Uygulamalı eğitim, güçlü gelecek. Sinop Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'ndan merhaba. Bilgisayar programcılığı, büyük veri analistliği, elektrik, makine, mekatronik, muhasebe ve vergi uygulamaları, nükleer teknoloji ve radyasyon güvenliği, oyun geliştirme ve programlama, sualtı teknolojisi programlarında 908 ön lisans öğrencisiyle geleceğin nitelikli ara elemanlarını yetiştiren Meslek Yüksekokulumuz, deneyimli akademik kadrosu, modern eğitim altyapısı ve uygulamalı öğretim anlayışı ile sektöre donanımlı mezunlar kazandırıyor. Öğrenci yurtlarına 10 dakika yürüme mesafesindeki kampüsümüzde bulunan yüksekokulumuz, 20 derslik, 4 amfi, 5 bilgisayar laboratuvarı, 4 teknik laboratuvar, CNC atölyesi, temel imalat atölyesi, Karakum Dalış Merkezi ile öğrencilerine hizmet veriyor. Bu fiziki imkanların yanı sıra sosyal ve kültürel öğrenci topluluklarında aktif yer alma, Teknofest, Ünides ve TÜBİTAK 2209 projelerinde başarı hikayelerini yazma, ulusal ve uluslararası ödüllerle kendini gösterme, Erasmus Plus ve staj programlarıyla yurt dışı deneyimini kazanma, çift anadal fırsatlarından faydalanma, üniversitemizin vakıf burslarından yararlanma gibi olanaklar yüksekokul öğrencilerine sunulan ayrıcalıklar arasında yer alıyor. Eğitimde kalite, bilimde öncülük ilkesiyle çalışmalarını sürdüren Meslek Yüksekokulumuz, yetkin akademik kadrosu, fiziki imkanları ve öğrenci odaklı yaklaşımı ile fark yaratmaya devam ediyor. Detaylı bilgi için adayöğrenci.sinop.tr web sayfamızı ziyaret edebilirsiniz.